Herkese merhabalar. Bu dersimizde yüzde problemleri çözeceğiz. Birinci soruyla hemen başlıyorum. yirmi dört kişilik bir grubun yüzde yirmi beşi çocuksa bu grupta kaç çocuk vardır diyor. Bir çokluk var. yüzde yirmi beşini arıyor yani kısacası. O zaman ne yaparım? yirmi dört çarpı yirmi beş bölü yüzden kaç çocuk olduğunu hesaplarım. Ne yapalım? Şunları sadeleştirelim. yirmi beşe böldüm bir, yirmi beşe böldüm dört. Şuradaki dört ile yirmi dördü sadeleştiririm. Burada bir kaldı, burada altı kaldı. O zaman altı çarpı birden altı kalmış oldu. Demek ki bu grupta toplam altı tane çocuk varmış. İkinci sorum şöyle. beş deste kalemin yüzde kırkı kurşun kalem ise kaç adet kurşun kalem vardır? beş deste diyor. Destede kaç tane kalem olur? on tane olur değil mi? Dolayısıyla burada ne olacak? beş çarpı on yani elli kalem var toplamda. Yani elli kalemin yüzde kırkı kurşun kalemmiş. O zaman ne yaparım? kırk bölü yüzünü alırım elli kalemin. Sıfırlar sadeleşti. Sıfırlar sadeleşti. beş kere dört nedir? yirmidir. Dolayısıyla elli kalemin yirmi tanesi neymiş? Kurşun kalemmiş diyebiliriz. Üçüncü sorum şöyle. Bir toptancı altı yüz kilogram kayısıyı aşağıda belirtilen oranlarda dağıtıyor. Her birine kaçar kilogram düştüğünü hesaplayalım diyor. Şimdi öncelikle Ahmet Bey'e kaç vermiş? yüzde otuz beş vermiş. altı yüz kilogram kayısı vardı. otuz beş bölü yüzünü Ahmet Bey'e vermiş. Ne olur? Şu sıfırlar gider. altı kere beş otuz. altı kere üç on sekiz. üç de elde vardı. yirmi bir. Dolayısıyla Ahmet Bey'e iki yüz on kilogram düşmüş. Veli Bey yüzde dört buçuk almış. altı yüz çarpı dört buçuk bölü yüz. Aslında şunu kafamız karışmaması için şöyle yapabiliriz. altı yüz şu payı ve paydayı on ile genişletelim. Yani kırk beş bölü bin yapalım. Şuradaki sıfırlar gitti. Daha sonra kırk beş ile onu beş ile sadeleştirelim. Burada dokuz kaldı. Burada iki kaldı. iki ile altıyı sadeleştirelim. üç kaldı. Burada bir kaldı. O zaman üç kere dokuz nedir? yirmi yedi kilogram Veli Bey'e gitmiş oldu. Bakalım Serhat Bey yüzde ellisini almak istiyormuş. Zaten bir çokluğun yüzde ellisi neydi? Aslında onun yarısıydı. Yine de bunu teyit etmek için yüzde elli ile çarpalım. Çünkü ne oluyordu? elli ile yüzü sadeleştirdiğimde burada bir bölü iki kalıyordu. Dolayısıyla iki ile de altı yüzü sadeleştirirsem eğer burada üç yüz kalıyordu. O zaman Serhat Bey üç yüz kilogram yani yarısını almış oldu.
Kemal Bey'e baktım. Kemal Bey yüzde sıfır tam onda beş alacakmış. Yani altı yüz çarpı sıfır tam onda beş bölü yüz. Yine bunu on ile genişletirsek kolay işlem yapabiliriz. altı yüz çarpı beş bölü bin. Şuradan sıfırlar gitti. beş ile onu sadeleştirdim. Burada bir kaldı. Burada iki kaldı. iki ile de altıyı sadeleştirdim. Burada üç kaldı. üç çarpı birden üç kilogram düştü Kemal Bey'e. Peki Ali Bey geriye kalan demiş. Şimdi geriye kalanı bunların hepsini hesaplayıp altı yüzden çıkararak da yapabiliriz. Ya da şöyle yapabiliriz. Yüzdeleri hesaplarız. Geri kalan yüzdeden altı yüz kilogramdan geri kalan yüzdeyi hesaplarız. Yani şöyle yüzde otuz beş burada var. yüzde elli daha kaç oldu? yüzde seksen beş. dört buçukla da sıfır tam onda beşi topladım. Kaç oldu? beş oldu. Yani seksen beş vardı. Bir de beş geldi. Kaç oldu? doksan oldu. Zaten yüzde doksanı dağılmış oldu. O zaman geriye kalan nedir? yüzde onluk bir dilimdir, değil mi? yüzde yüze ulaşmaya çalışmak için. Dolayısıyla altı yüz çarpı on bölü yüzde Ali Bey'e geriye kalanmış. Şunlar gitti yine altı çarpı ondan altmış kilogram da Ali Bey'e gitmiş oldu. Dördüncü sorumuz şöyle. dört yüz elli T L'lik bir koltuğa seksen bir T L K D V uygulandığına göre uygulanan K D V oranı yüzde kaçtır diyor. Şimdi bu sorularda ne yapıyorduk? seksen bir T L K D V var. dört yüz elli T L'lik bir koltukta. Öncelikle yüzde kaçı olduğunu hesaplamak için sadeleştirelim ve payda da yüzü yakalamaya çalışalım. dokuzla sadeleştirirsem eğer dokuza böldüm dokuz, dokuza böldüm kaç oldu? elli olmuş oldu. Sonra ne yaparım? iki ile çarparım. iki kere dokuz on sekiz. elli çarpı iki yüz. Dolayısıyla K D V oranı kaçmış? yüzde on sekizmiş diyebilirim. Beşinci sorum. Aysun kullandığı beş yüz yirmi metrelik yolun yüz yirmi metrelik kısmında koşmuştur. Aysun'un koşarak aldığı mesafe yürüyerek aldığı mesafenin yüzde kaçıdır diyor. Toplam yol beş yüz yirmi metreymiş. beş yüz yirmi metre. yüz yirmi metresini koşmuş. Geri kalanı yürümüş. Peki koşarak aldığı mesafeyi çıkaralım. sıfır, dört. O zaman dört yüz metresini yürümüş. yüz yirmi metresini ise koşmuştur. Peki ne demişti? Koşarak aldığı mesafe yürüyerek aldığı mesafenin yüzde kaçıdır? O zaman ne yapacağım? yüz yirmi bölü dört yüz yapacağım. Yüzde kaçı olduğunu bulmak için.
Her ikisini de dört ile sadeleştirelim. dörde böldüm kaç oldu? otuz oldu. dörde böldüm kaç oldu? yüz oldu. Dolayısıyla otuz bölü yüz oldu. Yani yüzde otuzdur demiş. Altıncı sorumuz şöyle. Aşağıda verilen her bir karenin alanı yanındaki dikdörtgenin yüzde kaçıdır demiş. Yani dikdörtgenlerin alanını hesaplayacağız. Sonra karelerinkini hesaplayacağız. Karelerin alanı yanındaki dikdörtgenin alanının yüzde kaçıdır? Bunu bulmaya çalışacağız. Dikdörtgenin alanını nasıl hesaplıyorduk? Kısa kenar çarpı uzun kenar değil mi? sekiz çarpı on seksen santimetre kare buradaki dikdörtgenimizin alanı. Peki buradaki karenin alanı nedir? altı kere altı otuz altı santimetre karedir. Şimdi ne yapacağım? Dikdörtgenin pardon karenin alanını otuz altıyı seksene oranlayacağım. Ama yüzde kaçıdır diyor. O zaman ne yapmaya çalışacağım? Payda da yüzü yakalamaya çalışacağım. Önce sadeleştirelim. dörde bölelim. dokuz. dörde bölelim. Kaç olur? yirmi olur. Şimdi ne yaparız? Şimdi artık beş ile çarptığımda payda da yüzü yakalayabilirim. dokuz kere beş kırk beş. yirmi kere beş yüz. Demek ki burada karenin alanı dikdörtgenin alanının kaçmış? yüzde kırk beşiymiş. Buraya baktım. iki çarpı beş on santimetre kare. dört kere dört on altı santimetre kare. Şimdi ne yapacağım? on altıyı yani karenin alanını dikdörtgenin alanına oranlayacağım. Ve payda da yüzü yakalamaya çalışıyorum. Yüzde kaç olduğunu bulmak için. Paydayı on ile çarptım. Payı da on ile çarpıyorum. on altı çarpı on yüz altmış. on çarpı on yüz. Demek ki buradaki karenin alanı dikdörtgenin alanının yüzde yüz altmışıymış dedim. Diğerine baktım. iki çarpı bir iki santimetre kare dikdörtgenin alanıymış. bir çarpı bir bir santimetre karede karenin alanıymış. Yine ne yapacağım? Karenin alanını yani bir santimetre kareyi iki santimetre kareye oranlayacağım. E yine ne yaparım? Payda da kaçı yakalamaya çalışıyorum? yüzü yakalamaya çalışıyorum. Dolayısıyla elli ile ve elli ile çarparım. Her ikisini de bir çarpı elli elli ve iki çarpı elli yüz. O zaman buradaki karenin alanı dikdörtgenin alanının kaçta kaçıymış? yüzde ellisiymiş demiş. Geldik yedinci sorumuza. Aşağıda bazı ürün fiyatları ve bu ürünlere yapılan indirim ve zamlar verilmiştir. En pahalı olan hangisidir diyor. Şimdi öncelikle bakalım, yüz seksen T L'lik bir ürün var. yüzde yirmi beş indirim uygulanmış. yüzde yirmi beş indirim uygulandığında ne yapıyordum? yüzden yüzde yüzden yüzde yirmi beşi çıkarıyordum değil mi? Dolayısıyla yüzden ben yirmi beşi çıkarırsam kaç kalır? yetmiş beş kalır. Dolayısıyla ben buradaki yüz seksen T L'yi ne yapacağım? yetmiş beş bölü yüz ile çarpacağım aslında. Sıfırları sadeleştirdim. yetmiş beş ile onu sadeleştireyim. yetmiş beşi beşe böldüm. on beş. onu beşe böldüm. iki. Daha sonra iki ile on sekizi sadeleştireyim. Burada dokuz kalır. dokuz kere beş kırk beş, elde var dört. dokuz kere bir dokuz. dört daha yüz otuz beş. Dolayısıyla buradaki ürün yüz otuz beş T L'ymiş. Şuna baktık. yüz elli T L'lik bir ürün var. yüzde yirmi zam yapılmış. Zam ne demektir? yüzde yüze yüzde yirmi daha eklemektir. Yani yüze yirmi ekledim. yüz yirmi. Dolayısıyla yüz elli çarpı yüz yirmi bölü yüz yapacağım burada. Sıfırlar sadeleşti. Sıfırlar sadeleşti. Ne oldu? on beş çarpı on iki kaldı. on beş ile on ikiyi şurada çarpalım. iki kere beş on. iki kere bir iki. Bir de elde vardı üç. bir kere on beş on beş. Topladım. yüz seksen. Dolayısıyla bu üründe yüz seksen T L'ymiş sonuçta. Burada yüz kırk T L'lik bir ürünümüz var. yüzde otuz beş zam yapılmış. Şimdi yüzde yüzdü bunun yüz kırk T L'si. yüzde otuz beş zam yapılırsa ne olur? yüz otuz beş daha yüzde yüz otuz beş olur değil mi? Dolayısıyla yüz kırk T L'yi ne yapacağım? yüz otuz beş bölü yüz ile çarpacağım. Şimdi burada ne oldu? Sıfırlar gitti. Peki burada iki ile sadeleştirelim on ile on dördü. Burada beş kaldı. Burada yedi kaldı. Daha sonra beşi yüz otuz beş ile sadeleştirelim. Bakalım yüz otuz beş bölü beş. iki kere beş on. Şurada üç, beş kaldı. otuz beşin içinde beş, yedi defa yedi kere beş, otuz beş, sıfır, sıfır. Yani burada kaç kalmış oldu? yirmi yedi. O zaman yirmi yedi ile yediyi çarpıyorum. yedi kere yedi kırk dokuz. Elde var dört. yedi kere iki on dört. on dört dört daha on sekiz. Bu da yüz seksen dokuz T L'ymiş. Peki bize neyi soruyordu? En pahalı hangisidir diye soruyordu. O zaman bu yüz otuz beş T L, bu değil, yüz seksen de değil. Dolayısıyla en pahalı olan yüz seksen dokuz T L'lik ürünmüş diyebilirim. Sekizinci sorumuz şöyle. Aslı yanına yüz T L banknot alıp evden çıkmış. Beğendiği doksan T L'lik kazağı almanın hayalini kurmuştur. Beğendiği bu kazağa yüzde on zam geldiğini gören Aslı'nın parası kazağı almaya yeter mi diyor. Aslı'nın yanında yüz T L var. doksan T L'lik kazağı alacaktı. Ama ne olmuş? yüzde on zam gelmiş. Yani kazak yüzde yüzden ne olmuş? yüzde on zam alınca yüzde yüz on olmuş değil mi? Dolayısıyla ben burada doksan T L'yi yüz on bölü yüzde çarptığımda yüzde on zamın ne kadar etkilediğini göreceğim. Sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. dokuz çarpı on bir nedir? doksan dokuzdur. Kazak doksan dokuz T L olmuş. Neyse ki yanında yüz T L var. O zaman evet, kazağı almaya parası yetecektir. Dokuzuncu sorumuz şöyle. Bir kenar uzunluğu kırk metre olan kare şeklindeki bahçenin karşılıklı kenarlarından ikisi yüzde yirmi beş arttırılıp diğer karşılıklı iki kenarı yüzde yirmi beş azaltılacaktır. Oluşan yeni bahçenin alanı ile önceki alan arasında fark kaçtır diyor. Şimdi bir kare şeklinde bir bahçemiz varmış. Öncelikle kırk metre ve kırk metre kenar uzunlukları var. Sonra ne olacak? Kenarlarından iki tanesi şu karşılıklı kenarları arttırılacak. Diğerleri ise azaltılacak ve yeni bir şekil oluşturulacak. Bunlar yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş, ikisi arttı. Arttı ve yanlar yüzde yirmi beş azaldı. yüzde yirmi beş azaltılacak. Bakalım oluşan yeni bahçenin alanı ne olacak? Şimdi öncelikle kırk metreydi bir kenar uzunluğu. yüzde yirmi beş arttırdığımızda ne yapmamız gerekiyor? yüzde yüz artı yüzde yirmi beş değil mi? Yani yüzde yüz yirmi beş ile burasını çarpacağız. Bu şekilde. Şu sıfırlar gitti. ikiye böldüm şunları. Burada iki kaldı. Burada kaç kaldı? beş kaldı. Peki yüz yirmi beş ile beş sadeleşirse ne olur? Burada yirmi beş kalır. iki çarpı yirmi beş ne olur? elli metre olmuş olur. O zaman şurası ne olacak? Şöyle tekrar çizelim. Yeni bahçenin uzun kenarı ne olmuş oldu? elli metre. elli metre oldu arttırıldığında. Peki diğer karşılıklı kenar, yani şunlar azaltılacaktı. Azaltıldığında ne olacak peki? O zaman da yüzde yüzden yüzde yirmi beşi ne yapacağım? yüzde yirmi beşi çıkaracağım değil mi? Ne kaldı? yüzde yetmiş beş. O zaman azaltıldığında kırk çarpı yetmiş beş bölü yüz yapacağım. Sıfırlar gitti. Şunları ikiye böldüm beş, ikiye böldüm iki. yetmiş beş ile beş sadeleşti. Burada on beş kaldı. iki çarpı on beş nedir? otuz metredir. Demek ki yeni bahçede şu kısa kenarlar ne olmuş oldu? otuzar metre olmuş oldu. Peki şimdi ne diyor? Oluşan yeni bahçenin alanı ile önceki alan arasındaki fark kaçtır diyor. Önceki alan kaçtı? kırk çarpı kırktan dört kere dört on altı, bin altı yüz metrekareydi. Peki yeni alana bakalım. otuz çarpı elliden üç kere beş on beş, bin beş yüz metrekare. O zaman Oluşan yeni bahçenin alanı ile önceki alan arasındaki farkı soruyordu. bin altı yüzden ne yapacağım? bin beş yüzü çıkaracağım. Ne kaldı? yüz metrekare ne olmuş? Alanı küçülmüş. Geldik onuncu sorumuza. onuncu sorumuz da şöyle. Tabloda belirtilen ürünlerden kazak için yüzde yirmi beş zam, etek için yüzde yirmi indirim, elbise için yüzde kırk beş zam, ayakkabı için ise yüzde elli indirim uygulanacaktır. Buna göre hepsinden birer adet alan biri toplamda kaç T L öder demiş. Şimdi burada kazağın fiyatı kaç T L? altmış T L. O zaman kazak için yüzde yirmi beş zam dediğinde ne yapacağız? Zam nedir? Fazlalaşacak ürünün fiyatı. Dolayısıyla yüzde yirmi beş ekleyeceğim ve ne olacak? yüz yirmi beş olacak. O zaman ben kazağın zamlı fiyatını bulmak için altmış T L'yi yüz yirmi beş bölü yüz ile çarpmam gerekiyor. Ne yaparım? Öncelikle sıfırlar gitti. yüz yirmi beş ile onu sadeleştiririm. Her ikisini de beşe bölerim. yirmi beş bölü iki. iki ile altıyı sadeleştiririm. Burada bir kaldı. Burada üç kaldı. üç çarpı yirmi beşten yetmiş beş T L çıktı kazağın fiyatı. Peki eteğe bakalım. Etek için yüzde yirmi indirim demiş. İndirim nedir? Azalacak fiyatı. O zaman yüzden yirmiyi çıkaracağım. Ne kaldı? seksen kaldı. Dolayısıyla eteğin fiyatını ne yapacağım? elli T L'yi seksen bölü yüz ile çarparsam eğer yüzde yirmi indirimli fiyatını bulmuş olacağım. Sıfırlar gitti. beş kere sekiz kırk T L olmuş oldu eteğin fiyatı. Şimdi elbisedeyiz. Bakalım elbise için yüzde kırk beş zam diyor. Yani ne yapacağız? yüz T L'yi burada zam dediği için yine artacak. yüzde kırk beş ekleyeceğim. yüz kırk beş yani yüzü yüz kırk beş bölü yüz ile çarpacağım. Zamlı fiyatını öğrenmek için. Sıfırlar gitti. bir çarpı yüz kırk beş yüz kırk beş T L'ymiş. Elbisenin de zamlı fiyatı. Son olarak ayakkabı için ise yüzde elli indirim uygulanacakmış diyor. Yine yüzden ne yapacağım? elliyi çıkaracağım. elli kaldı. O zaman ayakkabının indirimli fiyatını bulmak için de seksen çarpı elli bölü yüz yapacağım. Sıfırlar yine gitti. beş kere sekiz nedir? kırk T L kalmış oldu. Şöyle kalemimi değiştirdim. Bunların hepsini toplamamız gerekiyor değil mi? yetmiş beş T L'yi, kırk T L'yi, yüz kırk beş T L'yi ve yine kırk T L'yi toplayacağız. Hepsinden bir adet alan biri için. beş beş daha on, onun sıfırı elde var bir. Buraya verdim sekiz, sekiz dört daha on iki, on iki dört daha on altı, dört daha yirmi. Elde var iki, ikiyi buraya verdim. bir daha üç. Toplamda kaç T L ödeyecekmiş? üç yüz T L ödeyecekmiş. Peki. Şimdi diyor ki burada müşteri aldığı ürünlerin toplam fiyatı üzerinden, yani bu fiyat üzerinden tekrar yüzde beşlik bir indirim ister. Satıcının amacı ürünlerden kar etmek olduğuna göre teklifi kabul eder mi diyor. Şimdi bakalım ürünlerin normalde fiyatı ne kadarmış indirim ve zamlar haricinde.
Topladım sıfır, altı, beş daha on bir, sekiz daha on dokuz. Elde var bir, buraya verdim. iki yüz doksan T L'ymiş. Şimdi iki yüz doksan T L iken indirim ve zamlar sonucunda bunlar ne oldu? üç yüz T L oldu. Şu an satıcı on T L kar ediyor değil mi? üç yüzden iki yüz doksanı çıkarırsam on T L'lik bir fark var arada. Şu an satıcı kar elde ediyor. Peki satıcının amacı ürünlerden kar elde etmek. O zaman teklifi kabul eder mi bakacağız. Ne kadarlık bir indirim istiyor? yüzde beşlik bir indirim. Neyin üzerinden? Şu aldığı ürünlerin fiyatı üzerinden. O zaman üç yüz T L'yi de ben ne yapacağım? Burada indirim istediği için yüzden beşi çıkarıyorum. doksan beş. O zaman yüzde beşlik indirimi bulmak için doksan beş bölü yüzle çarpmam lazım üç yüzü. Sıfırlar gitti. Bakalım üç kere beş on beş. Elde var bir. üç kere dokuz yirmi yedi. bir de elde vardı. yirmi sekiz. iki yüz seksen beş T L teklif ediyor. Yani ben üç yüz değil de iki yüz seksen beş T L versem olur mu diyor yüzde beşlik indirimden sonra. Satıcı bu teklifi ne yapmaz? Kabul etmez. Neden? Zaten ürünlere normalde iki yüz doksan T L e, kar elde etmek istiyor. iki yüz seksen beşe verirse ne yapar? iki yüz doksandan da aşağı bir fiyat olur. Yani zarar etmiş olur. Dolayısıyla ne yapar? Teklifi kabul etmez diyebiliriz. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.